Tavşan, kuş kafesi, havuz, kimya, Eyfel Kulesi. Evet, havuz. Başka zaten mantıklı bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Yunus. <laughs> Kanka sen yüzeceksin bu havuzda. Adam ben ya.
Okay.
Bu hızla gidersek çok yavaş sürecek. Bunun üzerine niye bir şey koyamıyorum? Evet, bu olmuyormuş. Güzel. Mükemmel. Evet güzel. Bunlardan birkaç tane daha yapabilirim. Atlam. Galiba her şeyi ben yapacağım. Lan. Güzel. İyi anlaşıldı, anlaşıldı.
Bana tabela gibi bir şey lazım. Ne yazıyor buraya? Tamam, kaydırak maydırak var da ben bu arada hiç hoşnut olmadım ha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şimdiden değişti ha. Evet, biraz renk oldu ve hoş da durdu açıkçası yani. Başka ne ekleyebilirim? Bu şekilde. Tamam. Bence hoş oldu. Ee, güzel. Yani yok lan, kötü. Umarım bundan daha kötülerini görmez diyecektim. Bu ne şimdi? Abi bu su akıntıları niye kimse beceremiyor lan? Beyler herkese berden efsanevi. <laughs> Oğlum efsanevi gösterip çok kötü vermiyorsa ben ne olayım? Ya da prim kasmak istemiyorsa. Oğlum bu güzel de bu gemi olmuş gibi ama. Tamam, çok kötüyü neye vereceğimi buldum. <laughs> Herkes benim yapacağım şeyi yapıyor. Atla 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 atla. Evet, mükemmel görmüş olduğunuz gibi. Efsanevi verin lan, efsanevi verin. Emin. O elindeki ne? Emin. Oğlum bunu sanat eseri olarak satmaya çalışsanız daha fazla para ederdi. Bu ne? Ha? Kardeşim bu yüzden çok kötü veririm. Yani bu ne ya? Şaka lan şaka.
Oğlum bu fikir hoşuma gitti de bu. <laughs> Ya kötü bu arada, ben buna güzel diyemem. Yani bekliyordum. Kaçıncı oldum ama? İkinci lan, iyi bari. Hop bidik hop bidik hop bidik hoppa. Hop bidik hop bidik hop bidik. Hop hoppa hoba hoba. Hop bidik hoba hop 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 vuya. Hop dik. Oğlum ben niye Build Battle oynuyorum ki? Parkurculuğa geçeyim, emin ol. Daha fazla izlenirim. Oğlum bitti lan on sekiz saniyede. Bateri, bateri olmaz, klavye hiç olmaz. Dünyanın sonu. Ee, hayır, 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 hayır. Hayır. Ee, abla neredesin? Ha, buradaymış lan. Bu arkadaşın başlamaya niyeti yok. Arkadaş düşünüyor hangi game moda geçsem diye. Ya şaka yapıyorsun ya. Tamam anladım. Bu Monster'ı ya da Excalibur'u kontrol ediyor. Gerçi Excalibur'u kullanıyorum ve böyle bir şey var. Al tamam al, pembe olsun al. Bu arada şu kırmızı uymadı. Kırmızı uymadı. Ben simetri hastasıyım, böyle bir şeye denk gelemem. Üzerine basınç plakasıyla kaplayalım ama. Basınç plakası nerede? Ağırlıklı basınç plakası mı? Bu hiç olmadı, geç.
Al sana klavye kardeşim yani. Ben bunu düzeltirim daha fazla ya, bu dert etmesin. Heh, tam düşündüğümü yaptı. Taş olur mu bilmiyorum ama tam düşündüğümü yaptı. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle şöyle olsun ya, tam. Tam denk gelsin.
Tamam, önü şimdi kendi stilimle Minecraft yapacağım. O yüzden önünü kendim yapmak istedim. Hani bildiğim Minecraft yapacağım. Toprak olacak, çimen olacak. Ağaç olacak da ağaç öyle olmayacak. Ee, odun yazmalıydım değil mi lan? Tamam. Tabii ki de meşe olacak. Evet, bu şekilde.
Al sana odun. Olur mu olur. Tahta yok mu tahta? Tahta varmış tahta. Kapı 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 kapı. Olur, o da olur. Ben bununla anlaştım ha, bunu sevdim ha, bu iyi yapıyor. Bir şeyleri daha düzeltiyor galiba. Kendi kafasına göre eklesin çünkü güzel yapıyor bu, fark ettim. Bir tane domuzcuk eklemek istiyorum oraya. Aa, tamam tamam o eklesin, ben domuzcuk ekleyeyim şuraya bir yere. Domuzcuk. Kanka kafana bir tane blok geçirdim. Kusura bakma ama. İki dakika mı? Ya iki dakikayı sularsa. Mouse nerede? Yalnız bizim amacımız şeydi, ben ne yapıyorum? Kapı açık kalsın, sorun olmaz. Yeni siyah yün alalım. Evet, bunun için koyu meşe odunlarını falan kullanacağım. Buraya bir adet mouse ekleyeceğiz hani. Mouse çok olmadı gibi ama. Ben bu mouse'u nasıl yapayım anasını? Benim mouse makrolu bir de. <laughs> Oldu lan. <laughs> Bence benzedi bu arada. Ne yapıyor bu? Şunu çıkartalım, bu olmamış. Tamam, ne yapmak istediğini anladım. Ha. Yapacak mıyız? Tamam. Oldu lan aslında.
Birkaç küçük detaydan sonra oylamaya geçtik. Oylamada baya baya kötü yapılar vardı ama efsanevi verdiğim çok mükemmel bir yapı da vardı. Güzel yapılar vardı, orta seviyede olanlardı onlar. Biz oylama sonucunda dördüncü olduk. Kazanan da zaten benim efsanevi verdiğim oldu. O da baya güzel yapmıştı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.